Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Max Payne'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle. Doğru, hiç painkiller'im kalmamıştı benim. Biraz açılıyor. Su. Yakında sen de böyle olacaksın mesajı falan mı veriyorlar acaba? Coming soon. Abi ya. Başlarım sana. Başlarım mesajınızla size de ya. Şurada save alayım bir. Aynen Max Payne abi. Duvarın arkasından mı gördün? Ulan can yok ya. Şunu ateş etsem ne olur? Böyle böyle vuracağız. Oh, şimdi şunları bir kıralım. Ha, bakın işte tam da istediğim şey çıktı, gördünüz. Süper. Şuna vuramıyor muyum? Neyse neyse. Yani neredeyse yüzde elli oldu canımız. Lan sen nereden çıktın? Şöyle zıplasam ölür müsün? Süper. Ben burayı hatırlamıyorum ha, yalan değil. Şurada birisi var. Aa hayır. Heh, tamam. Hadi fullleyelim be canımızı. Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
It's Payne! Someone get the guys from upstairs!
No, no, no one's going anyplace. Too late for that. He walks in, we waste him. Vinny and Joe and Pilot won't get the credit for this kill. Yo!
Yo. Bunlar çok tehlikeli gelecekler ha üstüme bence. Ondan bir korku save aldım hemen. Oha be. Şerefsiz. Bakın şimdi ölecek. Süper. Lan videoları tekrar izliyorum. Orada görüyorum ya, çok fazla süper diyorum ben. Ya şerefsiz, biraz cesaretin varsa üstüme gelirsin.
Nedense içimde sanki burada gizli bir şey varmış gibi geldi. Senin mermin var mı? Ulan canımız da gitti ha. Yo, yo evet gitti lan. Korka korka gidiyorum. Hadi lan ölmedi. Neymiş bunlar? <clears throat> The Tower, kule, ölüm, şeytan. Ha. Neydi lan bu kartların ismi ya? Bilenler biliyordur. Hani böyle fal filan baktıkları kartlar oluyor ya. Onlar işte. Aldım verdim yedi yüz yetmiş yedi bilmem ne bilmem ne diye saçmalayanlar. Şöyle bir şey yapabilir miyim sizce? Aç lan. Öl artık şerefsiz. Allah belanı ver. Ah. Bak şu boss yani belli. Al ulan M dördün gücünü şerefsiz. Bizde M dört vardı lan, unuttum ben onu ha.
One down, two to go.
Ah ne dedi anlamadım hiç. Şu sen nasıl ölmedin lan? Bu ne? Hepsi düşüyor mu peki? Hayır. Buradan gideceğiz sanırım. Şuna da ateş edeceğim. Burada da bir şey yokmuş. Lan gizli bölme açıldı sandım ha. O ne lan? Ha, Deagle ammosu. Deagle mermisi işte, ammosu ne ya? O zaman şurası açıldı değil mi? Mantıken. Abi yapma. Özür dilerim. Şöyle bir save alayım.
Ne koydum ama. Lan Call of Duty bir gibi geldi abi burası. <laughs> Hani Kaptan Price'ı kurtardığımız yer gibi. Ya dostum, mesafe o kadar fazla da değil yani. Tek yemen lazım işte. Ne oluyor lan burada? Sapkın inançları mı temsil ediyorsunuz? Kim ateş ediyor ha? <laughs> İyi pusmuş. <laughs> Neydi o? Bulanmada bir sorun mu var? Çok farklı duruyor. <laughs> Bunu bilenler biliyordur. Kesin tek bir parmağımızla neler neler yapıyoruz. Ah, spawn et. Spam diyorum. Spam yaptım da. Sen öl. Ölmedi. Dur şurada save alacağım şimdi. Üstüne atlayarak. Uçarak kaçarak. İşte böyle. Ondan ver bana ondan. <clears throat> Abi save al al oynayacağım valla.
Joe, Payne's here.
Ah be, öldüremedim.
I want him dead.
Abi tam ben öldüremedim de. Öldürsene beni. Bak duruyorum böyle hadi. Ne yapıyorsun lan? Hadi la ha. İte bak ya.
Joe, Payne's here. Take care of him. I want him dead.
Onu ölü istiyorum dedi. Rikas yine Counter Strike'a girdi. Bu çocuk Counter'dan başka bir şey oynamıyor. Ben şu Deagle'ı. Şimdi el bombası mı atacak bu, ne yapacak? Aa bakın Marie Antoinette. Sanırım o ya. Ya böyle fotoğraflarına falan da baktım da muhtemelen o. İndiremiyoruz dostlar. Bir ufak save. Lan koku da gelmeye başladı acaba. <laughs> Yemek yapıyorum bir anda. Öldük lan. Öldür aga. Hakkındır, yalan değil. Biri gitti.
Ayı buraya gel. Bir tane daha atarım. Gelmezsen. Keşke atmasaydık. <laughs> Güzel biri daha öldü. Hayır. M dörtle şov yapacağım agalar. <clears throat> Ya abi. Yaptım.
Two down, one to go.
Two down one go. Ha, ikisi gitti biri kaldı mı dedi. O zaman şimdi o karşıdaki kapı açılmıştır muhtemelen. Oraya gideceğizdir. Oraya gideceğizdir. Gideceğizdir. Ya böyle dolan-, dolandığıma bakmayın. <laughs> Painkiller arıyorum. Canım kalmadı. Bakın. Keşke kırılsa lan şu kapılar.
No stopping him!
This will. This'll stop anything. Take cover.
Ha, R P G mi atıyor? Hasta herif. Save al lan hadi. Ne alaka ya? Abi, ah. Dur bir, ha şu karşıya geçeyim o zaman, değil mi? Mantıken. Gel şerefsiz gel. Ya. Allah o itle bir daha uğraşılmaz dostlar. Ee, bossları nerede? Ya abi. Öldük. Süper lan. Şansım da bu kadar ha. O şeyi aldım mı ben? Bomba atarım. <laughs> Ya abi yapma, hayır. Şurada can alayım önce bir. Uf, sıcak su var lan. İki rahatlayalım anasını satayım. Herhalde canımız dolar. Sevimizi alamayız. Aa. Aa işte hani bizi bayıltan kız vardı ya. Onun ikizi falan diyordum. Aa bu o. Kesin bu odur. You are real angel, Max. Sen gerçek bir meleksin Max. I couldn't tell whether it was Mona or her sister. The body was a mess. The sick bastard had really gonna kick out of it. Ölmüş mü? Press F to pay respect. Ne oluyor lan helikopter falan?
<clears throat> Max Payne, konuş benimle. Alfred Woden, you have got company. An armored helicopter just landed on the... Hmm. Üzerinde bir birlik var. Yani sana birlik gönderdik gibi bir şey işte ya. Muhtemelen öyledir. Ay ben senin ya.
Vince Mugnano.
Ne oluyor lan? Nereye gitti o? Ha, kaçtı. Kim ya? Hadi lan oradan ayı. Nasıl ölmüyor ya? Abi kendimi öldüreceğim. O mesafeden öyle bir hasar yani. Şöyle yapalım mı? <laughs> Evet, yaptık ha. Ama ölmedi. Şimdi de ölmedi. Ayı ölür müsün? Bir de üstüme geliyor ha. Seni bir daha düşeceğim. Kim kaldı lan? Molotov sandım lan. Ingram şeymiş. Dı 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 dın. <clears throat> Outside my door, hurry. He's coming for me. You have got to hurry, please. Çabuk olmasınız lütfen. I could hear Punchinello on the phone begging for help. He should have been saying his goodbyes. Punchinello'nun telefonda yardım istediğimi duydum. Ne dedi? Öyle bir şey. He should have been saying goodbye. Elveda demeye hazırdır umarım falan. Herhalde. <laughs> Ya bilmem ne bilmem ne, geç aga. Günün sonunda hikayene eşimizin ve çocuğumuzun intikamını alacağız.
No, I told him nothing.
Aga ben nasıl bir geçeyim bunları ya? Şuradaydı değil mi o eleman? Okudum, kabul ettim, geç hadi.
No, I told him nothing.
Hadi lan sen de ölsen. Evet arkadaşlar, bir canlı Max Payne bitirmece. Öldü mü lan Punchinello? Sen de öl birader. Uf. Vallahi yapacak bir şey yok dostlar.
Drop it.
Abo.
Game over, Max Payne.
Game over Max Payne. Aa bu kadın.
Part üç, A bit closer to heaven. Cennete biraz yakın. Gentlemen, we are done here. Beyler, burada işimiz bitti. Take me cold steel. Bu deyişin ne anlama geldiğini bilmiyorum. She had just given me O D of Walker. Walker'dan bir doz verdim falan mı demek istiyor acaba? I could feel green fire eating my brains. Brains. Ateş beynimi yiyor. <clears throat> I fell. Düşüyorum. Aa, yine aynı yer. <laughs> Aynı şeyler. Ama güzel ya. Bu ya bu yaptıkları şey cidden nasıl diyeyim? Yani oyunu oyun yapmış. Yani bu kadar hala bilinir, sevilir olmasını olmasını sağlayan şeylerden biri.
Who's there? Max?
Walker, Max, eşimiz.
Max, is that you? Max? Where are you, Max? Please.
Açılmıyor mu ya? Şu radyo mu? Ha, kitaplıkmış. Oğlum ne çok kitap var evde.
No, please, Max, no. I'm sorry.
Bu sefer uzun sürmüyordu sanırım.
Please don't, Max, no, please.
Bir şey yazıyor mu lan? otuz üç, kırk iki.
Max? Where are you, Max? Please.
Yine nerelere gideceğiz acaba? Ne alaka lan? Ha. Dur, şu kağıda dokunacağız mı acaba? Bakın. Abi ne yaparsak yapalım ulaşamıyoruz. Engelliyorlar bizi. Şimdi önümüze bir şey mi çıkacak? Oh be, ulan iyi zıpladık. Aha, yine geldik buraya.
Sanırım o gelen kadındı işte ya her şeyin arkasında olan. Umarım ölmem. Yani ne kadar save aldıysam da. Abi ağır çekimine başlayacağım oyun ya. Aa diye bağıracak mı şimdi? Tabii ağır çekimde olunca iki saat sürüyor düşmesi dostlar. Lan tamam ağır çekimde de A D A D A D. Düştüm değil mi şu anda? Düşmedim lan, şansında bu kadar. Sesler sağdan geliyor. <laughs> Abi yapma Allah aşkına oyun. Var ya ben kesin bu oyunu ilk oynadığım zaman burada falan atmışım bu Rage Quit'i. O kadar gıcık etti ya. Abi düşme. Max düşme. Tamam A D yapmıyorum hadi. Lan oğlum manyak mısın ya? Düz yolda yürüsene. Bakın mouse'la hareket ediyorum. Sadece W mouse. Tamam biraz S ve D'ye bastım bu sefer. Yeter ağlama sen de ya. Üf. Hadi lan. Yine sağa gideceğim. <laughs> Abi al. Ne diye bekliyorsam. Oraya yetişebiliyor muyum ki lan? Yetişemiyormuşuz ki oraya ya. E ne yapalım? Karşıya şöyle zıplayalım o zaman. Hadi lan.
Abi. <clears throat> Hay Max Payne gibi senin ben ya. Hay oyununuza da size de ya. Abi sola gideceğim bu sefer. Hadi lan. Buradan hiçbir yere gidilmiyor. E, yolun devam ettiği yer neresi? Aşağısı aga. Oğlum. Hayır. Hayır. Max yapma bunu. Ya adamsın sen ya. Ha şurada yol varmış lan. Kıracağım şimdi yemin ediyorum monitörü ya. <clears throat> Lan ağlamayın artık ya. Hadi Max, hadi Max, hadi Max. <clears throat> Aha aha. <clears throat> Lan buradan da düşmezsin arkadaş ya. Yani bildiğin virajı alamadı ya. Var şimdi sinirden şimdi. Ne alaka lan? Abi burada mı save aldım?
Buradan şuraya atlayamıyorum ki ya. Mal gibi save aldık şurada. Geçmen lazım oraya. Şimdi milyon tane save ala ala oynayacağım ya. Çok sinir etti oyun ya. Zıpla lan. Abi. Öh yani öh.
Murderer! You killed her!
Kendimizi mi öldürüyoruz? Ha, kendimizi suçluyorduk ya. Kendini suçlamayı kes Max. Kendini suçlamayı kes. Barrett ammo alalım. Herhalde oyunda, oyunda son bir saate falan gelmişizdir bu arada. Ya geç birader. Cennete biraz daha yakın. Aha. Aha. Finalde miyiz? Yo. Lan burası Max Payne ikideki yer değil mi ya? Çok komik geldi nedense. Neyse dostlar, burada videoyu bitiririm zaten. Bir oyun başlasın. Ama fark edildik mi? Oldu. Yo. Ah. Burada save'imi alayım ben. Şurası ana save'im zaten. Neyse dostlar, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.